La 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 la. Ay kanka işte aa, bunlar da ne?
Ne oluyor? Bir mor bir kırmızı.
Mor? Aa, benimki mor.
Benimki kırmızı. Elim niye kırmızı oluyor?
Hı? İşte bu.
Evet.
Peki biz nasıl oldu ki bu?
Bir şey söyleyeceğim. Bu taşlar elimize aldı. Birden güç oldu. Onları saklayalım bence.
Dur bu ben dur. Biz nasıl sihirli olduk ki acaba?
Evet ya. Ben de anlamadım bir şeyi.
Hadi gel savaş yapalım.
Oh. Oh.
Bir şey söyleyeceğim. Biz hemen savaşmamalıyız yoksa dünya patlayabilir belki.
Evet doğru. Bazı izlediğimiz filmlerde böyle iki güç çarpışıyor ve büyük bir patlama oluyor. Ne yapıyorsun kanka? Hayır. Oh.
Pardon.
Oh ne güçlü. Oh.
Ay galiba ben çok güçlü oldum.
Ay. Şuraya bir elektrik şey yapacağım.
Please help me.
Ha? Al sana. Oh, işte bu kadar. Ay, tamam. Annem sen devam edelim.
Sihirli tekme.
Oh. Sihirli dünyayı sallama.
Ya yapma.
Hayır. Tamam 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 tamam. Hayır hayır. Oh, oh. Hayır, al sana.
Sihirimi ne yaptı engelliyorsun lan?
Oh. Kafam vurdu.
Aha.
Ah. Sen bekle. Tavanın yarı taşlarını senin üstüne atacağım. Nasıl bir kalkamış lan? Ah! Oh! Son anda kurtuldum. Aa, burası da neresi? Galiba olduğumuz yer üst katı bir ev. Hatta bak ev şeyi var.
Evet.
Gerçekten. Aa, burası ilginç. Şu poşeti kaldırsak ne olacak acaba? Aa, hayır, sular dökülüyor. Oraya yeniden
Düzelttim, düzelttim. Ay biz
İlk. Bu arada o su çok kötü kokuyor.
o olta.
Ay.
Çok kötü.
Evet, sıçma şeyiymiş ya.
Durun bir şu kokuyu bir düzeltelim, çekil.
Tamamdır.
La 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 la. La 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 la.
Duvarlar biraz kirli gibi. Etrafa su saçalım mı?
Ama bizim su gücümüz yok ki daha.
Aa doğru.
Daha yeni başladık bu işe.
Aa evet ya.
La la la. Helping.
Kanka burada ne? Burada bir araba tekeri var. Burada bir araba tekeri ne arıyor?
Ve çok ağır.
Evet, taşıyamıyoruz.
Biz bunu taşıyabiliriz ama.
O ne lan? Kanka burası çok ürkütücü.
Oh.
Kanka. Şu an bunun ne olduğu?
Ne oluyor ya? Biz nasıl sihirli olduk ama çok eğlenceli.
Evet arkadaşlar. Bu ne be? Hey bir şey söyleyeceğim.
Kanka niye mal mısın? Evet arkadaşlar diyorsun.
Ne?
Ha.
Bu ne?
Bu boş ver.
Okuyacağım şunu. Bekle dur. Lan niye erittin?
Ben sihirimle erittim. Ama ateş gücüyle değil. Çünkü daha ateş güçlerimiz yok.
Şu yukarıdaki şeye boyum yetmiyor. Bunu alacağım. Çıkmamış.
Görüşürüz.
Kendimi ışınlanabilir miyim acaba? Olmuyor. Daha yeni oldu.
Ya ışınlanabiliriz ama daha değil yani. Çünkü daha yeni başladık.
Hey Efe. Şurada şöyle gelen bir kablo var. Orada mavi ışık, kırmızı ışık görebilirsin. Bekle şimdi beni. Görüyor musun?
Görüyorum. Şimdi ben
Evet, mor mu göreceksin?
Aha.
Oha! Çok büyük. Güzel tamam.
Ay bağlantımı ona verdim. Ne? Burada kötüler de mi var bak.
Watch out. Kanka duvar kırıldı.
Watch out, watch out.
Duvar kırıldı lan. Çökmesin bura.
Çökmez.
Etrafta.
Please help me.
Bu ne be? O ses ne?
Lütfen yardım et diyor.
Değişik. Kanka.
Oradan birisi bakıyor. Hemen git. Benim bunlara gücüm var. Sarı güç aktifleştir.
Kanka. Ne yapıyorsun?
Git.
Ne yapıyorsun?
Yavaştan mora dönüş.
Ne oluyor lan?
İşte gitti.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel. Gitti gitti. <laughs> Bu çok kolay ya. Bu gücü ben yaparım.
No.
Unutmayın.
Lambayı güzel yapacağım.
Allah katına kadar gönderdik seni.
<laughs> Hey, burada ne?
Ve eri, be eri.
Sanırım yukarıda çok kötüler var.
Gel.
Hemen yukarı çıkmamız lazım ve o kötüleri öldürmem.
Hadi 3, 2, 1.
Şimdi ne yapacağız? Bilmiyorum. Burada bir sürü kötü var. Bütün kötüleri öldürmemiz lazım. Evet. Yanımızda silah var sihirlerle. Bizim sihirlerimiz var zaten. Sihirli kılıçlarımız da var. Sihirli kılıç aktif. Al sana, al sana, al sana. Tamam, boş ver artık.
Oh. Oh be.
O da ne?